Taş Avludaki Süt Kokusu. Akşamüstü, Datça'nın eski sokaklarından birinde, taş duvarlarının aralıklarından yasemin kokusu sızan mütevazı bir ev, yaşlı Safiye Hanım, bakır güğümde ılıttığı keçi sütünü minik toprak kaselere doldururken içten içe gülümsüyordu. "Siz gelmeseniz şu kapı hiç tıklamaz, iyi ki varsınız." Kocası öldüğünden beri emekli sandığından yatan küçük maaşıyla geçiniyor. İhtiyacı yoksa da yalnızlığın altı üstüne gelmesin diye dualar ediyordu. Komşu bakkalın stajyer çırağı, gazlı bez gibi hafif bir tıklatmayla pencereye yaklaşır, Safiye Hanım'ın alışveriş listesini usulca pervaza iliştirir. Ardından patronuna yakalanmaktan çekinerek tek kelime etmeden uzaklaşırdı. İşte böyle zamanlarda Safiye Hanım sesini kısmış radyo eşliğinde misafirlerini beklerdi. Süt kokusu kapıya yayıldığında konukları çoktan avlu zeminindeki çatlaklardan süzülüp içeri girmişti. Kaselere eğilen misafirler usulca sütlerini yudumlarken Safiye Hanım sararmış çerçeveyi gösterdi. "Şu uzun boylu adam rahmetli eşim, yanındaki oğlum İsmail. Kaptan olup okyanuslara karışacağını söyleseler inanmazdım. Kucağımdaki de kızım Sevgi. Evlenip Ankara'ya gidince bu sokağı unuttu." Sesindeki kırık tını Yasemin kokusuna karıştı. Misafirler sütlerini bitirince sessiz bir gölge gibi avludaki begonvillerin arasından kayboldular. Ertesi sabah mor begonvil yapraklarının altından yine minik patiler uzanacak. Safiye Hanım'ın kurduğu taş avludaki süt kokusu sofrasına yavru kedicikler yeniden konuk olacaktı.